Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. <clears throat> Bugün origami derslerimizden zambak yapacağız. Bunun için de kullanacağım renk mavi. Ee, yine aynı bir öncekinde temel derslerimizde bahsettiğimiz gibi kısa kenarı uzun kenarın üzerine getirerek bir kare oluşturacağım. Evet, bu şekilde. Bakın bu iki kenarı bastırdım. Sonra diğer parmağımla arkadaşlar bu kenarı bu şekilde çekerek oluşturdum. Tırnağınızı kullanamıyorsanız dediğim gibi cetvel kullanabilirsiniz ya da cetvel gibi düz cisimler kullanabilirsiniz. Makasın yan kenarını kullanabilirsiniz. Kendinizi çok fazla yormamak için bunları kullanmanızda fayda vardır. O yüzden bu işlemi yaptık. Buradaki fazlalığı yırtabilmem için bunu yapacağım. Yine aynı şu kenarı bu kenar üzerine getirerek hizalama işlemini yaptıktan sonra evet, parmaklarımın yardımıyla arkadaşlar bu işlemi tamamladık. Evet, böyle sert bir cisme geçtikten sonra yırtmam da kolaylık olacak, yani kesmemde. Evet, bu fazlalıkları atmayın arkadaşlar. Evet. Yine aynı bir yardımcı çizgim var. İkinci yardımcı çizgimi bu sefer kağıdımızı açmadan yapalım. Şöyle. Evet. Hatta yine kendinize çok güveniyorsanız, kaydırma yapmam diyorsanız bunu bu şekilde de katladıktan sonra o köşegenleri birleştirmiştim. Şimdi kenar ortaylarını, kenarları birleştiriyorum. Bunu yaparak. Evet arkadaşlar, böyle kenarlar birleşti. Şimdi bunu açtığımızda evet, bakın yardımcı çizgilerimiz olan köşegenler, kenarlar, kenar ortaylar birbirleriyle merkezde buluşmuş oldu. Bu da benim karemin zaten merkezde oluyor. Şimdi aynı yöntem arkadaşlar. Şu iki kulakçığı tutuyorsunuz. Şu iki uç ya da fark etmez. Tam tersi bu iki uç arkadaşlar. Kendinize, size bakacak şekilde çalışma tahtanıza koyun. Sonra sağ taraftaki Burada dört tane kare oluşmuştu. Bu dört karenin sağ ve sol tarafındaki karelerin köşegen, yani köşesindekiyle merkezi olan çizginin buradaki sizin önünüzdeki karenin, size dik duran karenin bu çizgiyi bu çizginin üzerine denk getirecek şekilde birleştireceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Parmağımızı merkeze koyduk. Şu çizgiyi dışarıya doğru katlarken şu kenarı, bunu siz kendi çizginizin üzerine denk getirdik. Sonra buradan dışa doğru büktük. Aynı işlemi diğeri için yapacağız. Burayı bunun üzerine getirecek şekilde evet, büktük. Bu şekilde. Sonra burayı dışa doğru büktük arkadaşlar. Şöyle. Ve elimizde böyle bir yani kare oluştu. Ama açılabilir karelerimiz, noktalarımız bura, kapanıp kapalı olan bölüm bura. Şimdi bizim çalışacağımız bölüm bu sefer açık tarafta. Yani kapalı taraf üzerinden çalışacağım. Bakın şuradaki kapalı olan bölümler burada, yani şu noktada. Burada ise açık olan bölümler var. Açık olan bölüm üzerinden değil, kapalı olan bölüm üzerinden çalışacağız. Yani bu noktada. O yüzden buraya arkadaşlar yine aynı şu kapalı bölüm size şemsiye şeklinde, çatı şeklinde duracak, çatı şeklinde duracak gibi kendinizi doğru tutuyorsunuz. Şu üstteki bölümü, bakın şu üstteki bölümü alıyoruz. Alttaki bölümü değil. Üstteki bölümü bu kenarı merkezdeki kenarın üzerine gelecek şekilde birleştiriyoruz. Evet, tırnaklarımın yardımıyla ve cetvelimizin yardımıyla bu işlemi daha sağlıklı yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra aynı işlem arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü olacak. Burayı katladıktan sonra aynı işlemi burası için yapacaksınız. Evet, onu da bu şekilde katlıyorum. Cetvelimin yardımıyla daha sıkı bir hale getiriyorum. Ve bu şekilde görünecek. Bu aynı işlemi kağıdımı ters çevirerek bu bölüme de yapacağım.
Evet, bu işlemi de tamamladık. Bunlar benim yardımcı çizgilerim olacak arkadaşlar. O yüzden bu kenarları bakın açtığımda bakın şu şekilde görünüyor. Şurada bir, burada bir çizgi. Aynısını buraya yaptığımızda burada bir, burada da iki. Şimdi bu, bunu niçin böyle yaptık arkadaşlar? Katlamalarımızda daha sağlıklı olacak. Bu sefer bakın yine aynı. Şöyle açılır. Bu sefer açılan bölümü. Yani kağıdımın bu açılan uç tarafını karşıya gelecek şekilde koydum. Kapalı olan uç tarafı da bana gelecek şekilde çalışma tahtama koydum. Bu sefer ise yine aynı arkadaşlar bakın, ama burada açık olan kısımda iki tane kağıt var. Bunu bir olarak alacağım. Bu altındaki kağıdı almayacağım. Evet arkadaşlar, buradaki yardımcı çizgilerimiz de var. Bakın yardımcı çizgilerimiz var. Şimdi bunları açık taraf karşıya gelecek şekilde çalışma tahtamızın üzerine koyduktan sonra bakın bu iki arkasında da var, önünde de var. Bu iki yardımcı çizgiyi bu şekilde açarak evet, her birini böyle açtım. Evet arkadaşlar, bakın yardımcı çizgilerimin faydası. Bu sefer ne oldu? Bu şekilde bir cep oluştu. Bunlar benim zambaklarımın taç yaprakları olacak. Burası da benim zambağımın gövdesi olacak. Ama her birini bunu yaptıktan sonra içten dışa küçük bölümü katlayıp aynı işlemi sağ taraftaki kanat içinde yapacağım. Evet. Evet. Bu bölümü katladık arkadaşlar. Burada tek e, kanat varken şimdi iki kanat oldu. Bu işlemi kağıdımızı ters çevirerek arka tarafı içinde yapacağız. Bakın bu şekildeyken bu şekildeyken bu hale getirdik. Şimdi aynı işlemi bunu arka tarafı için de yapacağız. Yine aynı yardımcı katlantı çizgiler üzerinden bakın katlıyorum iç tarafa. Parmaklarınızı arkadaşlar yardımcı çizgilerin üzerinden yavaşça çok fazla sert bastırmadan götürürseniz daha sonra Düz olan kağıdın üzerinden de yine yardımcı çizgiler üzerinden sert bir cisimle, ben cetvel kullanıyorum. Sert bir cisimle geçerseniz de daha sağlıklı olacaktır. Şimdi aynı işlemi diğeri için de yapıyorum. Evet. Bakın bunu yaptıktan sonra tek kağıt, tek kanadını bu şekilde aldığımda düz pürüzsüz bir bölüm oluşuyor. Şimdi aslında işlem bitmedi. Bundan sonra taç yapraklarını oluşturmaya devam edeceğiz. O yüzden bakın bu sefer şurada üst tarafta bakın şurada küçük kenarlar oluştu. Bu kenarları kapalı bölüm değil, açık bölüm tarafından yine aynı bu kenarı ortadaki kenarın üzerine gelecek şekilde katlıyorum. Evet. Bunu yaptıktan sonra tekrar kapatıyorum. Aynı şeyi bu taraf için de yapacağım arkadaşlar. Bunu her çift taraf yapıp katladıktan sonra kağıdı ters çeviriyorum. Arkasındaki bakın bura boş bölüm, açık değil. Şuradaki kanadı alıp bu şekilde açtığımda şurada boşluklu olan bölüm var. O yüzden bakın bu kenarı ortadaki kenarın üzerine, buradaki kenarı yine ortadaki yardımcı çizgi ya da kenarın üzerine getiriyorsunuz. Evet, bunu yaptık. Aynı işlemi diğer bölüm için yapıyoruz.
Evet, bunu da yaptık. Şimdi bu işlemler tamam. Bakın her iki tarafta da küçük bir farklı bir cisim oluştu. Bunu arkadaşlar şu ortadan ikiye bükebilirsiniz. Yine yardımcı bir çizgi oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Aldık. Yine açıyoruz. Bakın. Şu düz bölüm vardı. Düz. Katladığımız bölümü aldım. Açtım. Bu benim yine yardımcı çizgilerim. Nasıl bir yardımcı çizgi olacak? Bu sefer arkadaşlar bakın şu iki noktaya parmaklarımızı duracak şekilde tutuyorum ve bunu açarak dıştaki parmaklarımı içteki parmaklarımla birleştiriyorum. Sonra bunu yaptıktan sonra bakın bükmem daha rahat oluyor. Yardımcı çizgilerimle şu üst taraftaki kağıtları iç tarafa doğru katladıktan sonra zaten burası kunik şekilde oluşuyor. Bu kunik oluştuktan sonra şöyle birleştirmemde evet, şöyle çalışma tahtanızın üzerinde daha rahat yaparsınız arkadaşlar. Size gösterebilmek için kaldırınca yapmakta zorlanıyorum. Evet. Bunu yaptıktan sonra yine bir cetvel yardımıyla evet, bunu yapıyorum ve bu bu sefer bu şu alt tarafta küçük bir bölüm oluşuyor, üçgen. Bunu yukarı doğru kaldırıyorsunuz ve aynı işlemi kapatıyorsunuz. Bu sefer aynı işlemi burada katladığım bölümü açarak yapacağım arkadaşlar. Kağıdımı ters çevirdim. Bu sefer diğer bölüm için bunları yapacağım. Açıyorum. Son bölüm arkadaşlar. Burası.
Bunu da yaptım, katladım. Evet, aslında zambağa benzemiyor değil mi? Şimdi bu yaprakları açacağız. Bakın bunları, her birini. Bunları açarken arkadaşlar böyle yapabilirsiniz ama yaptığınız her açışta yaptığınız her iç tarafı görünecektir. Ben ne yapıyorum? Genelde bir silindir ya da kalem yardımıyla, buldum hemen bir kalem. Bakın bir kalem yardımıyla ne yapıyorum? Bu her bir yaprağı şöyle katlıyorum. Dıştan içe doğru kalemin üstüne. Bu yuvarlama sonucunda arkadaşlar bu şekilde bir görüntü oluşur. Yani şöyle bir şey oluşuyor. Kağıdın katladığınız bölümlerin açılmasını engellemiş oluyorum bu şekilde. Evet. Bakın böyle bir zambak oluşuyor arkadaşlar. Bunları da nerelerde kullanabilirsiniz? Fener yapmak için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii fener yaparken mum kullanmayın. Çünkü kağıttan yaptık bunu. Ee, L E D kullanırsanız arkadaşlar yine aynı L E D'i tam merkezden buradan çıkacak şekilde içine yerleştirip buradan kablolarını çıkartıp tavana bu şekilde asarak güzel bir görüntü, yani fener oluşturabilirsiniz. Ee, çocuk davetlerinizde ya da sünnetlerinizde, ne bileyim doğum günlerinde çocuklarınızın ya da fark etmez yetişkinler için de kullanılsa çok güzel bir dekorasyon oluyor. Bu şekilde arkadaşlar zambaklarınızı oluşturarak kullanabilirsiniz. Renkli, ışıklı objeler haline de getirebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.